Saat sabahın beşi. İki saatlik uykuylayım arkadaşlar. Ölüyorum şu an. <laughs> En son dört sene önce üniversiteye gitmek için bu saatte kalkmıştım. <laughs> Şimdi ise gezmeye gidiyoruz. Yok, beş dakika çıkmam gerekiyor. Acil. Bunu fırçayla yayacağım. Normal şartlarda bana kalk desen asla kalkmam bu saatte. Gezmek için hazırlanırım. Makyajı çok doğal istiyordum. Yeterince oluyor. <laughs> Altıma üstüme böyle beyaz tonları giyiyor. Ben yeşil montu giyiyor. Allah kahretmesin, saçımı açmayı unutmuşum. En önemlisini nasıl unuturum arkadaşlar. <laughs> Bu da olmaz yani. Açalım hemen. Şuna bir bakar mısınız? İşte şimdi oldu arkadaşlar. Kombin nasıl olmuş? Çok tatlı olmadı mı? Aslında bu çanta da olabilirmiş. Benim ikizlerlik seviyem.